Kardeş.
I need a weapon. I need a weapon.
Yemin ediyorum tavayla kafanı kırarım senin iki yolda. <laughs>
Abi bizi şuraya direkt.
Olur.
Ben direkt arkadaki kırmızıya geçiyorum. Yani şu tarafı bir korursak var ya, haritadan bakın şu tarafı bir korursak yeter.
Bak şöyle sağlı sollu alalım. Bak bu iki binayı alalım. Bu iki binayı.
Aynen. Öyle olmaz. Öyle çok dağınık olur. İkimiz de aynı anda düşersek sıkıntı. Adamlar bizden önce indi.
Ha, bizden önce yine aynen bizden önce inenler var.
Sen kaç kilometre indin? Sen kaç kilometre
Soldaki binayı alacağım.
Marked a location.
oraya?
Marked a location.
Aynen reis oraya. Oraya ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Yeşile dön, buraya dön, buraya dön, buraya dön.
Marked a location.
Şuraya dön.
Yok yok, alırız bunları ya.
Help!
Peak'teyim karşıya. Biri şeyde.
I got supplies.
Bir daha peek'ler sonra vuracağım. Kaldır kafanı kaldır. O böyle bomba atmayalım da.
Bana baksanıza, ben karşıya geçiyorum.
Bomba geldi. Bomba geldi. Onu birini dayakladım biraz ya.
Thank you.
Ben de size geldim.
Thank you.
Biraz tokatladım onu. Canı az onun. Alt katta biri var. Bir nak. Karşı evden bir nak. Bu cam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Biri hala çatıda. 12 mermim kaldı ya. 9 mm. Çatıda biri hala var buranın çatısında. Sol köşede.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kaldırmışlar. Siz buraya bakın da ben bir loot'a bakayım ya.
Adam var altımızda.
Marked a location.
Lan bu ne yapıyor burada? Allah seni kahretmesin geri zekalı seni. Çık lan oyundan. Aptal herif seni. Can bırakmadı ya geri zekalı.
Adam geliyor şuradan.
Help!
Ya ben senin var ya.
Çatıdayım.
Şerefsiz ya.
Marked a
Şuradan sıkıyor, şuradan
Arkadan sıkan var,
location.
sıkıyor.
arkadan sıkan var.
Reis direkt içeri gir, kapıyı kapatacağım.
Thank you.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Sargı bezin falan var mı? Sen de yok herhalde.
Gel reis. Gel reis, gel reis. Al, attım, kit attım.
Var var.
Ve...
Bir tane oraya smoke atacağım.
Canbaz çat bir şey var mı ya?
Var var. Kim istiyor? Strom gel bana, gel bana, gel bana. Lan yanıyoruz.
Aa siktir!
Oy. Versene bak.
Ya! <laughs> Abi çok pardon. Elimden gitti.
Oo. Şuradaki fena basıyor.
Help!
Ya sen nereden geldin be oğlum be? Sen nereden geldin be? Her taraftan geliyorlar, her taraftan. Orada cam basacak malzeme var, onları alsana.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi herkes bize sıkıyor anasını satayım, bu ne?
Help!
Beni bitirme, bitirme, bitiremedi. Bana atlayabilirseniz güzel olur. Atlayın bana.
Sen neredesin?
Bence de, bence de daha fazla uğraşmamak
Geldim geldim geldim.
Gel, gel, gel Beytullah, Beytullah.
arkadan.
As.
Siktir Beytullah.
Ya nereye atlayalım anasını satayım ya.
Abi kaldırmaya oynaman lazım senin.
Sağında adam var, dikkat et seni görür çıkarken. Sol tepe dolu biliyorsun.
Direkt dümdüz koş, direkt dümdüz koş, direkt dümdüz koş.
Zaburaka kasazdan ama nenganigase.
Allah. Koşuyorum işte.
<laughs>
Abi ben olsam ölmüştüm şimdi ya. Vallahi ben olsam ölmüştüm şimdi.
Herkes sıkıyordu, herkes.
Benim
<laughs> Şansa bak ya.
canın sağlığı. Kendine iyi bak.
I'm recalling a teammate.
Ya ananı. Abi böyle bir şey yok ya. Abi o adamın üstüne inelim.
Thanks.
Vallahi böyle bir şey yok.
O tepedeki adamın üstüne inelim. Şu tepedeki adamın üstüne inelim şuraya.
Watch out!
Olur olur.
Abi şuradan bir kit bulsam geleceğim ben de. Ha buldum.
Gelin. Direkt oraya gelin.
Tamam.
Abi kit bulamadım ya.
Biraz geriye doğru düştüm.
Ben adamı göremiyorum. Ben direkt en tepeye aldım.
Ben de görmedim. Adam içeriye oynadı ya. İçeriye oynadı adam.
Bence girmemiş. Bence daha girmedi o adam içeriye.
Aa şurada bak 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 burada bak.
Gördüm
Enemies ahead.
Koşuyor sola doğru.
gördüm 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 gördüm. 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 O zaman biz geri içeriye geçelim abi, gelin. Biz geri içeriye oynayalım.
Oy, burada şey var. Ben set 3'üm. Full 3'üm ben.
Abi ben içerideyim, geldiniz mi? Geldiniz mi?
Bir saniye geliyoruz. Yok yok gelmedik, bekle. Geliyorum. Direkt içeri oynayacağım. O bizim karşı binadakiler ne yaptı? Adam hala solda. Hayır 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 hayır. Kankam dur. Ya, ne yapıyorsun lan psikopat? Bizi kesiyor burada.
Enemies ahead.
Haberdar çatıda bu arada. Aho biri de şuradan geldi.
Enemies ahead.
Şu çatıya bir baksanıza. Şu dağ var ya dağ. Bak çocuk çatının üstünde burada. Bomba atıyor sürekli.
Ananı sikim.
Help!
Lan şerefsiz be.
Abi ben ucuz yırttım.
İki çatı var. Karşı iki çatı var.
Ben ölüyordum.
Deli olacağım ya.
Ben ölüyordum.
Vallahi deli olacağım ya.
Ya böyle bir campleyerek oynama tarzı yok ya.
Bana oynuyorlar.
Şu anda biz de darlandık. Biz de
Help!
Şerefsiz köpek ya.
Kaç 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 kaç. Ya şu botun yaptığı işe bak ya.
Allah.
Abi bak şurada iki var.
3 numara senin sağ tarafın var.
Enemies ahead.
3 numara senin sağ tarafın görür seni. Çok
Hoş geldin kankam. Hoş geldin.
Abi herkesin bize sıkıyor, anlamadım ya.
Herkes bizi sıkıyor ya. Herkes baksana. Bak bak adam bu duvarda.
Adam önünde ya bak, adam önünde olsun nasıl bak.
Kankam düş artık. Ne Okan. Kaç tane vurdum çocuğa ya. Arkadan bir tane şeyli var ama. Bizim buradan çıkmamız lazım ya. Bu çocuk beni çıkartmayacak buradan. Mermi kalmadı silahta. Fuck. Bak bak kekoya bak bak.
Yaptım kadar.
Tamam patlatırım sana bir tane.
3 numara.
Çok iyi. Bak diğeri taşa geçti. Aşağı indiler oradan.
Sağlı sollu içeri.
Bir dolar zaten.
Tamam o da indi, o da indi, çıkarsın şimdi çık.
Aşağı indi. Çatıdan aşağı indi. Dur oğlum dur oğlum dur.
Sağ yap, sağ sol, sağ sol. Ananı ya oraya takılmasan
Allah'ım ya Rabbim.
Dur seni alıyorum ben, bekle.
Rezlesene beni.
çabuk kaldırmanız lazım, kaçacaklar.
Abi adam bakıyorum, adam
Safe res. İçerideyim.
beni sıkıştı ya.
Ya yol yırttı biraz.
Düşman görüldü.
Neyse.
Can basacak hiçbir şeyim yok. Bir tane boostum var.
Abi biz
Hadi
Thank you.
buradan sıyrılalım bence.
bakalım çantası at.
Kimsenin canı yok, yeleği yok.
Gel yanıma. Çatıya.
Çıkmamız lazım buradan.
I need medicine. Marked a location.
Şuradan böyle gideriz ya.
Gidelim gidelim buradan gidelim.
Arkaya öyle.
Adam var. Oy, bir canla adam aldım. Şaka mı lan bu? Evet gelin beyler. M4 var bunda, M4 var. Şuradan bir can doldurayım hemen.
Şerefsiz yatmış oraya bak bak yerde yatıyor orada evin altında bak.
I got supplies.
Eyvallah eyvallah, gördüm. Boost lazım mı sana?
Karşıda.
I got supplies.
Var var geliyorum.
İki tane boost attım oraya. İki tane boost attım. Arkadan gidelim. Gel gel. Şuradan sıyrılalım artık ya. Burası bayağı bir çöp olmaya başladı. Hatta şu sola doğru oynayalım. Aa, hala orada yatıyor ya.
Drop var zaten.
Bak bak yerde yatıyor bak.
Bayılmış.
Baygın var, baygın var. 7-1. 7-2. Aa çektim onu. GG. Çık lan oyundan. Bot. <laughs> Aa MK12 alınır. Deli gibi de kullanılır hatta. Kask yelek 3 olmasa var ya bitiktim ben. Şu yukarıya bir tur gidelim ya. Adam var. Kaskı 3'tü bunun, patlatmadım kaskını.
Bot.
Kaskıyı sonra.
Kaskı 3'tü o, patlatmadım.
Tamam aldım ben.
Marked a location.
Nerede oldu? Ah siktir. Neyse.
I got supplies.
Alacaktım ya.
I got supplies.
O 4x alırım ya.
Tamam. I got supplies.
Allah. Burayı yememişler hayret.
Sağlık çantalarına ihtiyacımız var o kadar. O alan geldi, gidelim.
Orada hala adam var bu arada. Ya onu içeridekiler vurdu ya da başka bir şeyler oldu. Bilmiyorum. O çocuk nasıl naklandı orada bizi darlayanlar?
O Furkan'ın kili gelmedi sana zaten değil mi?
Bende 4 var. Jazi'yi aldım ben. Jazi'yi çektim oradan son.
O Furkan'ın kili gelmedi sana. O Furkan iki kişiydi orada galiba.
Yok. Onların ikisi de geri kaçtı.
Aynen aynen reis o.
Galiba biri en son vurduklarından biri nakta. Hala çatışıyorlar ya. İşsiz gibi çatışıyorlar hala ya.
Aa, bak Furkan yaşıyor abi, gördün mü? Tava attı birine.
Alırım alırım. 556 alırım. Oy 3 double yelek temiz buldum.
Furkan
Tamam.
Tam 556'ya gerek kalmadı.
Tamam.
Buldum bir tık burada. Burada bayağı bir malzeme var. M4 falan var. Dikey var lazımsa.
El açılı AK var.
Tamam.
Red Dot falan bayağı çakılı burası ya.
Dikeyi alsana dikeyi. Dikeyi yanına alsana.
Biraz burada dikeyi aldım ben. Burada başka bir tutamaç daha var.
El açılı var orada.
Tamam.
Yarım klip var. Tam klip var.
Tamam.
En sağdan oynuyorum.
Alan nerede? Alan
Aynen.
Adam var.
Hüseyin içi abi. Alan Hüseyin içi. Alan Hüseyin içi.
Bak bu burada tek kişi.
Dur dur dur.
Enemies ahead!
Tek kişi adam var orada. Onu vuralım. Kırık 3 bıraktım bir de oraya best.
Furkan'ı. Abi orası 3 kişi 3 kişi 3 kişi.
Abi yine almam lazım.
Abi Betül'ü niye vurdunuz? Abi Betül'ü niye vurdunuz abi?
Bir o da bir tane yedi ağaçta. Soldaki ağaçta.
Kayanın, kayanın dibine.
Aynen o ağaçta.
Abi sen tepeden yüksel. Sen low'dan yüksel yukarıya. 3 numara aynen sen oradan yüksel.
Mitseyin işi beni vurursa iyi olmaz ya.
Yüksel yüksel reis. Adam önünde. Vuramaz abi seni. Önünde bir yerde.
O çocuk ne oldu burada?
Alana öleceğiz yine ya. Sal boş ver, alana ölmek. Yine alana öleceğiz daha demin gibi.
Adam oğlum adam. Aa önünde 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 önünde.
Alan gidiyor.
Alan oyna alan oyna alan oyna. Tamam bırak onu sal alan oyna. Koy silahı arkana. Mermi değiştir arkana koy koy.
Hakan var. Miste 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 miste. Allah be gittik alana ya. Allah kahretmesin ya.
Beni şu an görmüyor. Ağacı arkama aldım, koşuyorum ben.
Help!
Of.
Abi sen girdin benzinlikten girdin direkt alandasın sen. İkiniz de alandasınız. O 4 numara gitti.
Shotgun bulursam 5'li shotgun alırım ya.
Karşıya geçmen lazım abi. Karşıya buraya değil diğer tarafa.
Ee,
Seni görürlerse bitirirler direkt.
Operatörün dersi verilir. Aa, gördüm çocuğu.
Çek.
Ay selam.
Bu ev dolu, bu ev
Düşman
İçeri kapat,
dolu.
görüldü.
içeri kapat, içeri kapat. 6x. Daha yeni 6x çıkıyor bak hele.
Hiç sorma ya. Smoke'lar alayım, lazım olacak. Kar çıkıyor burada. Şu hızlı beşli shotgun'dan bulsam çekeceğim de.
Abi önünde.
Düşman görüldü.
Yediliği aldı. Abi yediliği alsana, onu da al. Bu da seri sıkıyor bak. Çatıda.
Çatıda mı? Bu önümdeki çatıda mı?
Çatıda. Çatıda. Çatıda aynen. Bir tane de sağ tarafa doğru atsan.
Bomba attım oraya.
Bir tane sağ taraf. Tam oraya. Artık ona da düşersin inşallah.
Yok, düşmedi.
Kafa atın abi o zaman oraya.
Yok yok, gerek yok, gerek yok.
Beytullah çatıya çıkma.
Bekle. 2v1. Oy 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 oy.
Abi adam Furkan'dı bak. Bombana düştü. Furkan'dı.
<laughs>
We are number one.
Helal güzel.
Number one.
Aynen aynen.
Amına kod.
Çok tatlıydı.
Amına kodum Furkan abi.
<laughs>
Sonunda öldü. <laughs>
We are number one.
Ya neler
Number one.
Ya.
yaptım bu oyun ya.
Şerefsiz var ya, bir de millete tava atıyordu ha.
1254 hasar, 7 kill. Aynen aynen. 7 9. Abi sadece Strom 2 kill almış. Easy easy. 19 kill.